Evet herkese merhaba arkadaşlar. The Bakkal yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bir dakika. Kapat kapat. Lan yanlış şeye tıkladım. Tam ekran yapmayı unutmuşum, onun için çok çok özür dilerim ben direkt. Ne uğraşıyorsam F11'e bastım. Her videoda masa üstümü görüyorsunuz ya. Adamın yüzü burada mı lan? Bu ne lan? Bir dakika. Şöyle çok saçma bir şekilde kasması gidiyor. Şu adamın en eski Kupson'la şeyin birleşimi bende vardı bu. Skin'i indirmiştim yani. Niye kasıyorsun? 32 yap, hiç kasmaz artık. Nasıl yapmışlar? Bugün MCSG'deyim. Cowboy and Indians çekiyorum. Skype kullanıcı adımı belki yine yazarım. Şeye. Oh Allah. Oh, Ender Dragon. Ne oluyor? Ah be, hele şükür güzel bir map. Diğer saçma sapan bir şeydi. Hello, hello. Türk yok mu lan burada? Hop. Move, bitch. Allah düştü. Ha ha, ne oluyor lan? Kula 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 kula. Aa, aa, çok az. Ya dalarken iyiydi değil mi? Bunlar orada koşuyor. Bir tane denk gel lan. Dinamit. Fake. Adamınız nerede lan? Gel bak. Ah, ah. Oğlum. Yardır Allah, yardır yardır. Sağ ol lan, işe yaradı ha. Ya. Canım çok azdı. Beyler acımayın. Acımayın. Sen kimi öldürdün? Ya mal smash niye basıyorsun? Allah. Sala.
Sen şaka mı bu? Bebeği hiç bilmiyorum ha. Şöyle gideceğim ben. Ay sıkıldım Allah sıkıldım. Emre de Assassin's Creed 4 oynuyor. Aslında söylesem onun videoları çekse olur ha. Olur olur. Video bitince söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar eğer Emre o başlarını geçtiyse birinci bölümden değil de birkaç bölüm sonra başlayabilir. Onun için özür dilerim. Özür dilerim. Yani başlarsa tabii. Hayret. Salak oklar gözüküyor. Oklar oklar. <gasps> Eşhedü. Ama dur. Saklan. Kimse görmez. Salak eğilsene. Eğil öküz eğil. Canım da olsun ben de geleceğim. Sessiz ol. Ulan. Okum var ya. Abo ya Rabbi. Abo ya Rabbi. Ya ben dümdüz rotadan yardıracağım ya. Şöyle yukarıdan çıkarım ben. Sonra bir de görünmezliği bastım anda. Sıra ya abi videodayım diyorum. Sen git anan gelsin. Birini öldürdüm abi en azından. Lan gir içeri. Oğlum bak. Skinin Jax ama üzgünüm dostum. Üzgünüm. Oğlum biz mi kaybediyoruz? Kovboy bize ya biz puan bize gelmiş. Ulan sen var ya benim ezeli. Aa <laughs> niye atamıyorum? Aa kayboldu kayboldu kayboldu. Biliyordum ha. Dur. Adamı koruyun. O Çanakkale buradan çıksın. Neydi o? Ha Çanakkale geçilmez. Unutturdunuz bana da burada.
Ay hiç buna biraz adamlar önünde. Yani normalde ben süper okçuyum da yani. Adamlar önümde olunca. Lan bu bizim adam lan. Salak. Ya yapma. Şu an. Den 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 den. Aa. O ses neydi lan? Aa, bitti mi? Ben mi kaybettim? Ben kaybettim anlaşılan. Aa, biz kazandık lan. Aa, aynen biz kazandık. Ben kaybettim zannettim öyle bir süre sonra ölünce falan. Neyse arkadaşlar, bugün de beni bir Minecraft videosuyla daha beraberdik. Skype kullanıcı adımı yine aşağıya yazacağım. Gelen bütün istekleri kabul edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın. Ha, kapatmadan önce bir bilgi daha vereyim. Skype'dan konuşuruz. M, Y, S, G'ye falan gireriz. Serverlara gireriz. Akarız ya, cidden akarız böyle. Kapatıyorum o zaman diyor. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.